Rabbim kimseye taşıyamayacağı yükü vermesin. Oo. Rahmetli ebem dedi ki hangi dertten öleceğimi şaşırdım dedi. Ay kurban olurum. Kara böcüklerim benim. Kara böcüklerim nasıl bekliyor beni. Ah, gel gel gel. Gel. Kimse gelmeden, kimse gelmeden, kimse gelmeden gelin. Abo, gel gel gel. Gel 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 gel. Kimse gelmeden gel. Biri eksiydi gelmiş çok şükür. <laughs> Alıştınız. Kara böcüklerim alıştınız. Allah'ım kimseye verme kurban oldum Allah'ım kimseye verme. Ya Rabbi ağrı kesiciyi vurunca iyi. Geçince iyi, öbürleri yok. Kılıç kalkan ekibine yok. Ama anne nerede? Deyin de ben çağırayım. Bunlar karnı doyursun da. İşte gelemeyince beklerler arkadaşlar. Hadi bir tane daha oldu. Allah canını alsın. Bir tane daha olsam ne vardı?
Şunlar yesin de ondan sonra sesleneceğim. Bu da annenin sesine benziyor ya. Ben sesleneceğim de. Allah'ım kimseye verme ya Rabbi. Enfeksiyon çok kötü arkadaşlar. Doktora gittim. Şu büyüklükte dedi. Annenin sesi gibi geldi de. Gel bakayım gel. Ha, yabancı mı zannettin? Bak annenin sesi anne. Ne yapıyorsun kızım? Merak mı ettin beni? Yabancı mı zannettin? Yabancı zannettin. Tamam gel. Ekip nerede? He? Ekip nerede? Gel kızım gel gel. Git de yemeğini ye kızım. O ne lan? Ha. Ne bağırıyorsun lan? Aman lan ne olmuş buna? Gel. Bunun sıpaları. Gözlerine ne olmuş? Gel bakayım. O zaman göremiyorum ki. Sabah bakayım tamam mı? Bu da kapalı. Şuradaydı. Buradan niye almış ki? Kızım niye aldın bunları?
Gel yavruların yanına gel yavruların. Şimdi şuraya koyayım da bunlar onun için koyduydum. Şimdi bakmaz, bir şey yaramaz. Yarın sabah geleceğiz artık. Hadi gidiyorum. Hı. Hadi kızım git de gel. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Hangi dertten ölün ya? Tamam tamam tamam, ağlama, tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam, gidiyor oğlum, gidiyor gidiyor. Hemen üzerime tekrar bir kazak aldım. Tamam tamam, gidiyor. Tamam kızım, tamam. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım eyle. Arabayı yakmamışız ya. Sanki iki ayağı kırık gibi. Allah'ım yardım etsin ya. Yani Kırşehir'de tedavisi olur mu bilmiyorum. Ama çok acısı var. Sancısı çok. En azından bir ağrı kesici, bir serum takılır. Bir 65 kilometre gideceğiz tekrar şimdi arkadaşlar. Geldim. 5-6 dakika kaldı evime. Bu haber geldi arkadaşlar. Direkt o da benim eski iş arkadaşım. Sağ olsun aradı. Yolun ortasında yatıyor. Bu da öldü zannetmiş. Yavrum çekilin ya. Kenarda gezin. Allah'ım inşallah yaşıyor mu? Tamam kızım, tamam.
Bak az kaldı. Az kaldı kızım, az kaldı. Az kaldı bak. Az kaldı. Az kaldı kızım. Az kaldı kızım. Bu nasıl güzelmiş. Ardıcı gözle bakmadım da. Nasıl güzelmiş. Tamam, geçti bak. Geçti geçti. Geçti kızım. Tamam, yok. Bak geldik geldik. Geldik bak. Bak aa, veteriner amca bak. Veteriner amca kızım bak. Bak daha orada bak bak bak. Geldik bak. Bak bak bana bak. Ama bak. Tamam iyileşeceksin. Şimdi sana şurup verecek. Bak söz verdim bak. Şurup verecek sana, tamam mı? Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Kurban olurum seni yaradana. Sabaha kadar nasıl beklesin bu? Sabaha kadar bir şey olur da dedim. Bismillah. Sağ olsun hocamı tekrar aradım. Abi getir dedi. Tamam tamam bak geldik bak. Veteriner amcaya geldik bak. Şu o kim? Bak İsmail o bak İsmail. Geldik bak gel. Benim çocuğuma şurup ver gel. Çekil abi biraz. Kenardan git de kurban olduğum. Bak tamam geçti.